Efendim merhabalar, ekonomist Tunç Şatıroğlu ile birlikteyiz. E, kritik sonbaharı değerlendirmesini rica edeceğiz. Kışa adım adım ilerlerken önce hepimizin merak ettiği dövizin sonbahardaki alacağı pozisyonu sorarak başlayalım. Tunç Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar dilerim.
E, dolar sever bir milletiz. Dolarla başlayalım. Devamında altını da soracağım size. Sonbaharda nasıl bir pozisyon alacak? Hep baskı var, baskı var deniyor. Hala baskı var mı? Yoksa kalktı mı?
Tabii ki baskı var. Şöyle baskı var. Bir kere bütün swap kanallarını kapatmışlar. İhracatçıya zorla döviz bozdurma uygulaması devam ediyor. Yani zorla döviz bozduruluyor ve e, dolar birazcık çıkacak olsa hemen tepesine vuruluyor. E, dolayısıyla yani baskı yoktur diyemeyiz. Düşecek olursa da tutuyorlar. O da var. Yani çok da düşmesini istemiyorlar. Kontrollü gitsin istiyorlar. Yabancının girişi var. Carry trade halen devam ediyor. Faizi cazip buluyorlar. Ben şunu söyleyeyim yatırımcılara. Bu saate kadar dolarda beklediyseniz bekleyin. Şu anda dolar bozup T L'ye geçmek, T L mevduata geçmek, başka bir şeye geçmek için geç. Yani dolarda durduysanız dolarda bekleyin. Benim genellikle insanlara önerim dolara endeksli yatırım yapmaları. Mesela altın. Dolar kuru arttığı zaman gram altın T L olarak zaten otomatik olarak artıyor. Ve altın çok iyi bir yatırım aracı olduğunu ben düşünüyorum. Bu sene çok iyi getirdi. Altının da önünü açık görüyorum. Yani bu olabilir. Mesela Amerikan hisselerine yatırım yapan tefas fonları var. Onlar olabilir. Dolara endeksli oluyor. Çünkü dolar cinsi bir şey alıyorsunuz. Apple hissesi dolarla fiyatı belirleniyor. Yani T L ile değil. Ee, şimdi bu carry trade işi nereye kadar gidecek? Zannediliyor ki bu hep gidecek. Bu faiz düşmediği sürece bu yabancı da buna devam edecek. Ben şöyle düşünüyorum. Bu işi yapanlar portföy yöneticileri, yabancıların. Ve dolayısıyla portföy yöneticisi önce kendi cebini, sonra kurumunu düşünür. Önce kendi cebini, sonra kurumunu düşünür. Yani şimdi iyi bir kar yazdı Türkiye'den. İyi bir kar yazdığı için o zaman bu karını da realize etmesi lazım. Yani o kar, yani o T L pozisyondan çıkıp doları alıp ülkesine dönmesi lazım ki ben işte efendim üç milyon dolarlık yatırım yaptım. O üç, dört milyon dolarlık yatırım yaptım. Onda dört buçuk milyar, milyon dolar yaptım falan gibi bir şey diyebilsin.
Yani e, bunun için de sene sonunu beklemeden çıkıp gitmesi lazım. Sene sonunu beklerse çok geç de olabilir. Çünkü Türkiye'de şöyle bir beklenti de var. Siyasi olarak bir karar verilecek ve bu sene faiz indirimi yapılacak siyasi olarak. Yani çünkü ekonomik olarak hiçbir gerekçesi yok faiz indiriminin bu sene. Hele ki asgari ücretin ne olacağı belli olmadan herhangi bir faiz indirimi tamamen hani karanlıkta böyle bir e, karanlığın içine doğru koşmak gibi ya da derinliğini bilmediğin bir suya atlamak gibi. Yani asgari ücret artışının ne olacağını bilmeden faiz indirimi yapılması tamamen siyasi bir karar olacak. Ama bu siyasi kararın da verileceğine inanış var. Yani Kasım ayında faizin inmesi bekleniyor. O zaman yani bu yabancı yatırımcının bu ay olmasa bile Ekim'de önemli bir kısmının çıkıp gitmesini beklerim. Dolayısıyla gidin size dolar alın ya da e, yani euro alın falan demiyorum ama elinizde varsa bozmak için geç kaldınız. Eğer elinizde T L varsa yapmanız gereken dövize endeksli yatırım olmalı. T L cinsi yatırımlarınızı hızla azaltmalısınız.
Geçtiğimiz dönemde yaz başı özellikle insanlar evlerini satıp faize yatırdılar. Ellerindeki dövizi bozdurup faize yatırdılar. Artık bu mantıklı değil. Sizin açıklamanızdan onu anlıyorum. Bunu yapanlar ve hala faizde T L'si bulunanlar için ne söylersiniz?
E dediğim gibi parça parça altına geçebilirler, gümüşe geçebilirler. Amerikan hisselerine yatırım yapan fonlar var, Tefas fonları, mesela T M G var, mesela A F A var, mesela A F T var. Bu tip fonlar alabilirler. Bu şekilde yatırım yapabilirler ya da e, süreli fonlar var nitelikli yatırımcılar için. Süreli fonlarda da döviz denen dolarla alınıyor ve belli bir süre son e, tutmanız gerekiyor. Yani o fon mesela sekiz aylık, dokuz aylık oluyor. O sürenin sonuna kadar tutmanız gerekiyor. Tuttuğunuzda da ne kadar faiz kazanacağınız, ne kadar getiri elde edeceğiniz belli oluyor. Yani işte size üç buçuk, dört falan, beş neyse bir şey söylüyorlar. O kadarlık da bir getiri elde edebiliyorsunuz döviz cinsi. Yani bu şekilde değerlendirsinler. T L mevduatlardan, para piyasası fonlarından, Borsa İstanbul hisselerinden yavaş yavaş çıksınlar.
Altının önünü açık görüyorum dediniz sohbetimizin başında. E, nedir, neyi kastediyorsunuz? Yılbaşına doğru ve yeni yılın ilk aylarında altınla ilgili öngörünüz nedir?
Ee, özellikle yani Amerikan seçimlerinden sonra daha da artmasını bekliyorum ben altının. Ee, yani hem bu sene hem gelecek sene için iyi bir yatırım olacağını düşünüyorum. Çünkü çok uzun bir süre yatay hareket etti. Artık F E D faiz indirimlerinin başlayacağı beklentisiyle yükselmeye başladı. F E D faiz indirimleri de başladı. elli baz puanlık indirimle. Devamı da gelecek zaten. Dolayısıyla altının zamanı e, geldi. E, altına göre gümüşün daha da iyi olmasını bekliyorum ben. Yani gümüş de düşünülebilir altınla birlikte.
Gümüş çok uzun zamandır durağan gidiyordu. Evet, onunla birlikte meslektaşlarınızın hep böyle not düştüğü yerler vardı ama o gün bugün mü gümüş o makus talihini kıracak mı?
Evet, şu anda kırdığını düşünüyorum ben zaten. Özellikle son iki haftadır çok iyi bir performansı var gümüşün. Ee, yani geçen geçen hafta iyiydi. Yani bu hafta da iyi. Ee, çok güzel kazandırdı. Daha da kazandıracağını düşünüyorum gümüşün ben. Daha yeni başlıyoruz.
Daha yeni başlıyoruz. Fed'in faiz indiriminin yansımalarını biz nasıl hissedeceğiz? Hissedeceğiz mi?
Tabii ki. Yani Fed'in faiz indirimleri bizim için de büyük bir fırsat. Yatırımcımız bu sayede altın yatırımından, gümüş yatırımından çok kazanır. Diğer değerli metaller ben çok takip etmiyorum. Çünkü onlar da çok uzun zamandır yerinde sayıyordu. Onlarda da hareketlenme var. Onlardan da kazanabilirler değerli metallerden. Amerika'da seçim var bu sene. Ve seçimden sonra da seçim belirsizliği ortadan kalkmış olacak. Yani kimin kazandığı da belli olacak. Buna göre de Amerikan hisselerinde de bir ralli gelmesini bekliyorum ben. Zaten o faiz indiriminin de pozitif yansıması olacak Amerikan borsasına. Hazır dolar da baskılanmışken, hazır dolar da ucuzken işte ucuz ucuz altınınızı, gümüşünüzü, Amerikan hissenizi alırsınız. Diğer değerli metallerde de hareketlenme bekliyorum. Yani bizim insanımız için çok iyi bir fırsat. Ya hazır dolar ucuzken ne yapayım bu dolarla? İşte böyle bir dolara endeksli bir yatırımla bize çok faydası olacağını düşünüyorum. Ama şöyle bir faydası olur mu? Amerika'da faiz indiği için ya biz Amerika'da çok giden borsadan çıkalım. Bu borsa çok hızlı gidiyor, bize para kazandırıyor ama biz bırakalım onu. Gelelim paramızı Türkiye'de Borsa İstanbul'a yatıralım der mi yani adamlar? Yani bize neticede bize de faydası olacak görüşleri duyuyorum. Bana çok anlamsız geliyor yani.
Dönem dönem kabinede yapılacak, yapılabilecek değişikliklerle ilgili dedikodular duyuyoruz. Onlardan biri de Sayın Şimşek'in gideceği yönünde. Ee, Sayın Bakan görevden ayrılırsa bu bizim ekonomimizi nasıl etkiler?
Şimdi zaten yalanladı yani bunları. E, ama burası Türkiye'dir. E, kendisi hakkında da Sayın Cumhurbaşkanı zamanında e, pek güzel şeyler söylememiştir. E, ama kendisi hakkında herhangi bir kötü şey söylenmemiş olan Naci Ağbal dahi görevden alınmıştır. Yani Naci Ağbal dahi görevden alınıyorsa e, Mehmet Şimşek'tir, Karahan'dır, bilmem nedir, bunlar ondan sonra gelir. Çünkü onun hakkında herhangi bir kötü söz söylenmemiş. Çok güvenilen adam. Burada biraz mecburiyetten Şimşek gelsin denmiş. Haydi haydi görevden alınabilir. Ama burada yani bunun bir faydası olur mu? Yani bu faiz insin denirse zaten indirecek Merkez Bankası. Yani Mehmet Şimşek'i görevden almanın çok bir faydası yok. Mesela Naci Ağbal'ı görevden almanın kendi açısından faydası vardı. Çünkü o faizi arttırıyordu. Arttırılması istenmiyordu. Hatta faizin indirilmesi niyeti varmış ki onu sonradan biz öğrendik. O faizi arttırdı. Yani ona, ona faiz indirtemezlerdi. İstifa ederdi yani. Ama mevcut adamlara işte Fatih Karahan'mış, bilmem diğer işte şeyler, para piyasası kurulmuş, Mehmet Şimşek, bunlar indirirler faizi yani. Öyle bir direnecek halleri yok. O yüzden e, çok e, ihtimal vermiyorum öyle bir şeye. Yani olabilir. Burası Türkiye. Naci Ağbal'ın bile görevden alındığı yerde herkes alınabilir. Ama isimlere fazla takılmamak gerek artık bu saatten sonra. Kim gelirse ne denirse onu yapacak zaten. Yani Mehmet Şimşek gider. Yerine işte kim gelir? Ee, bir Zeybekçi bir aralar ben geleyim falan gibi bir şeyleri vardı. İşte kendini ön plana çıkartıyordu falan. Ee, öyle birisi olabilir yani. Bir, bir şey değişmez bence. Ha yani yabancı açısından e, şöyle bir şey var. İşte Mehmet Şimşek geldi, biraz daha rasyonel işler yapılıyor. O giderse e, tamam Türkiye rasyonel işler yapmayacak, gene irrasyonelliğe dönecek diye kötü bir algı oluşur diye bir e, yabancıların yorumu var. Katılıyorum ama irrasyonel işler bence Mehmet Şimşek'le de olacak. Yani faiz indirimi de erken olacak. E, bu enflasyonda da öyle. Merkez Bankası'nın gelecek sene yüzde on dört tahmini var sene sonu. Ben öyle pek on dördün falan da tutacağına inanmıyorum. E, bu seneki O V P tahmini de geçen sene yapılan, bu sene sonuna ait otuz üçtü. yüzde otuz üçe düşecekti enflasyon. Aradan bir sene geçti. otuz üçe düşüremeyeceğiz diyorlar. kırk bir buçuk olacak diyorlar. Zaten yani Eldeki imkanlarla başarı sağlanamıyor enflasyon karşısında. Tahminler tutturulamıyor, gerçekleşemiyor. E, ve de enflasyon lobisi var Türkiye'de, çok güçlü. Onlar bir an önce faizin indirilmesini istiyorlar. İster erken olsun, hiç fark etmez onlar için. Onlar hep kazanmak istiyor. E, dolayısıyla yani Mehmet Şimşek'in de ben irrasyonel işler yapacağını inanıyorum. Çünkü yap denildiği zaman yapılacak. Bu, bu kadar yani.
Büyük iş insanlarının iki bin yirmi beş planlarını yaparken doları elli hatta elli beş baz aldıklarını duyuyoruz kulislerde. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? iki bin yirmi beşte dövizin konumuyla ilgili ve tabii ki bu iş insanlarının hamlelerini nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, elli beş dediğiniz zaman bugünden e, yani otuz dört desek yüzde altmış birlik bir artış söz konusu. E, ya olmayacak bir şey değil. Burası Türkiye. Yani bu carry trade parası giderse bunlar rezervi tüketerek, rezervi satarak bunu karşılayacaklardır. Ee, hiç düşünmeyeceklerdir. Yani zorlukla elde etmiş rezerv eksiye gitmesi pek ilgilendireceğini zannetmiyorum onların. Ama bir yerden sonra e, bu bir furyaya dönüşecek olursa e, o zaman bir tabii döviz krizi olur. E, vatandaş da daha fazla döviz talep edebilir. E, o zaman da yani yüzde altmışlık bir artış çok uçuk olmaz. E, ama yani temel senaryoda böyle bir şey yok şu anda. Temkinli olmak adına böyle düşünenler, e, e, yani temkinli olmak adına böyle düşünenler olabilir ve yanlıştır diyemem. Türkiye'de insanlar çok yandı bu yüzden. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Dövizle borçlanmayın. Dö- aman nasıl olsa döviz artmıyor, T L faizler çok yüksek falan deyip böyle e, bedava peynir kapanda olur. Bunu bilin. Böyle gidip dövizle borçlama işlemler yapmayın. Altından hele sakın borçlanmayın yani.
Bir önceki yayınımızda altının altını bu denli çizmemiştiniz. Sanıyorum iki ay önce bu yayını yapmıştık. Bugün ne değişti? Sohbetimizin başından beri iki, üçüncü kezdir altının altını çiziyorsunuz. Ee, neden?
Değişen bir şey yok. Ben zaten geçen seneden beri söylüyorum. Ee, başka yorumcular farklı düşünüyor olabilirler. Belki siz başka yorumcularla bir şey yaptınız, görüşme yaptınız. Yani ben kendim e, altını beğendiğimi söylüyorum. Geçen sene aslında dedim ki biraz bekleyin. Bu altın e, Ekim sonu, Kasım başı gibi artık yükselişe başlayacak. Geçen sene dedim. O zaman ama artık alın dedim. Ve e, ben Ekim sonunda beklerken Ekim başında İsrail saldırdı.
E, İsrail saldırınca o zaman altında beklediğimiz yükseliş daha erken gelmiş oldu. Yani üç hafta kadar erken gelmiş oldu. Dedim evet, şimdi artık başladı yükseliş. E, İsrail'de saldırdı. Tamam dedim, yani bu e, zamanı budur. Yani e, Ekim ayındaydı işte. E, artık alın dedim. O zamanlarda da zaten bin altı yüz seksen dolar ons gibi bir şeydi. E, şimdi iki bin beş yüz yetmiş bölü bin altı yüz seksen, yani yüz dolar bazında yüzde elli üç kazandırdı. O zamandan beri ben daha da kazandıracağını düşünüyorum. Yani altın iyi bir yatırım, dönemsel bir yatırımdır. Altının belli dönemleri var. Böyle alayım elli sene altın tutayım kazanayım gibi bir olay yok. otuz sene altın tutayım kazanayım gibi yok. Ama mesela belli dönemlerde işte bir on senelik, yedi senelik dönemlerde çok iyi getirir altın. Şimdi biz e, öyle bir dönemdeyiz yani.
Bu on senenin kaçıncı senesindeyiz? Aslında soru şu, neyi görürsek altını elden çıkarmalıyız?
Şöyle e, aslında aslında altın için çok uygun şey. Biraz daha u- açayım o zaman. Şimdi faiz indirimi bekliyoruz ya. Zaten başladı. Devamını bekliyoruz. Bütün Amerikan borsası, piyasalar, e, değerli metaller falan yükselişe geçecektir. Geçti de zaten. Yani şu anda yükseliş var. Daha da devam edecek bu. Fakat bir balon oluşacak piyasalarda. Şu anda oluşmadı. Bir balon olacak. iki bin yirmi beşte böyle bir balon oluşmasını bekliyorum ben. Ve iki bin yirmi beşte bu balon oluştuğu için Amerika'da da sürekli böyle ertelenmeye çalışılan bir resesyon var. O gelecek. Yani o geldiği zaman borsalara çok ciddi satış gelir. O geldiği zaman kısa süreliğine de olsa altına, değerli metallere, gümüşe, platina, paladyuma falan çok ciddi satış gelir. Ama kısa sürer bu satışlar. Çünkü öyle bir şey olduğunda Fed gelecek tekrardan. Diyecek ki ben mevcut faizleri de indiriyorum. Piyasaya da para vereceğim diyecek. Şimdi piyasaya para veriyorum dediği zaman resesyon da var ülkede. Ee, hisse senetleri hemen buna cevap vermeyebilir. Hemen hisse senetlerinde beklenen yükseliş gerçekleşmeyebilir. Ama altında gerçekleşiyor çünkü hem faiz düşüyor hem de enflasyonist bir ortam geri geliyor. Çünkü para veriyor piyasaya Fed. Ve diğer merkez bankaları da Fed'i takip edecektir. Yani sadece Fed para vermeyecek. Yani Avrupa Merkez Bankası da verir, e, İngiltere Merkez Bankası da verir. Hepsi bunların para verirler.
Bunların hepsi para verince dünyada altına olan talep artacaktır tekrardan ve altın daha da üzerine koyacaktır. Yani altında boğa piyasası güçlenecektir. Böyle bir, dediğim gibi ilk balon patladığında bir satışlar falan gelebilir. Ama bu satışlar kalıcı olmayacaktır. İki ay sonra, üç ay sonra belki altın bütün kayıplarını toparlayıp tekrar devam edecektir. Yani altın için çok iyi bir e, zamanda olduğumuzu düşünüyorum ben.
Trump dedi ki başa geçersem kriptonun da başkanı ben olacağım. Kripto ile ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. E, tavsiye ettiğiniz bir dönemde miyiz?
Şimdi kripto yatırımı çok riskli bir yatırımdır. Herkese göre değildir. Kısa yoldan köşe dönmeyi düşünüyorsanız kripto yatırımı yaparak bu fikirlerinizi bir kez daha gözden geçirin. Bu öyle e, yani işte burada birisini dinledim, Trump şöyle dedi, çıkacak diye böyle e, yapılacak iş değildir. Eğer ki gene de böyle bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız kendi paranızla yapın. Yani gidip bir yerlerden borç para alıp kripto para yatırımı yapmayın. Eğer Trump seçimi kazanacak olursa bu Bitcoin için çok pozitif, çok olumlu bir gelişme olur. Zaten piyasa pozitifse, piyasa güçlüyse bunun Bitcoin'e de yansıması olacaktır. Trump da kazanırsa daha iyi olacaktır. Ama Trump değil de Harris kazanırsa e, o şu anki Security Exchange Commission, yani bizdeki S P K'nın karşılığı olan kurumun başındaki kişi olan Gary Gensler'i e, Hazine Bakanı olarak e, atamayı düşünüyor. Ve bu kişinin de pek kripto dostu olmadığını biliyoruz. Yani dolayısıyla akla kara gibi ikisi de. Harris kripto para için kötü, Trump iyi. Bakın hisse senedi piyasası için, altın için aynı şeyleri söyleyemiyorum. Çünkü evet, Trump olursa vergileri indireceğini söylüyor. İyi gibi görünüyor. Harris olursa vergileri arttıracağını söylüyor. Kötü gibi görünüyor. Ancak ikisinin de bu istediklerini yapabilmesi için ikisinin de hem Temsilciler Meclisi hem de Senato'yu kontrol edebiliyor olması lazım. Yani çoğunluk e, Cumhuriyetçiler, de, yani Trump kazanırsa çoğunluk hem Temsilciler Meclisi'nde hem e, Senato'da Cumhuriyetçilerde olmalı. Harris kazanırsa hem Temsilciler Meclisi'nde hem Senato'da çoğunluk Demokratlarda olmalı. Birinden birinde çoğunluk diğer partide olursa o zaman o istediklerini yapamıyorlar. Yapmaları çok güçleşiyor. Başka bir yerden taviz vermesi gerekiyor falan.
Yani dolayısıyla e, ikisinin de bu vergiler konusunda yapabilecekleri sınırlı. Oradaki meclisteki tabloya bakar. Ama e, kripto parayla ilgili bir e, karar vermesi, işte hazineye alması, bir başkanlık kararı vermesi Trump için mümkün. İki e, meclisteki yani iki bölümü de kontrol etmesi gerekmiyor. Aynı şekilde Harris'in de Gary Gensler'i Hazine Bakanı olarak ataması ve işte kripto paralar üzerinde baskı oluşturması gayet mümkün. Dolayısıyla kripto paralarda böyle bir risk var. Trump kazanamayabilir. Şu anda favori Trump değil. Şu anda favori Harris. Ama aradaki fark çok az. Trump arayı kapatıp öne geçebilir. Ee, anketler ya da bahisler yanıltıcı da olabilir. Yani Harris önde deriz, Trump kazanır. Trump öne geçti, Harris kazanır. Yani burada bir belirsizlik var. O yüzden kripto para çok riskli görüyorum ben.
Amerikan seçiminin sonuçlarının bize etkileri nasıl olur? Yani biz hangisi için dua edelim? Hangisi kazansın?
Yani e, bize nasıl etkisi olur dersek, şimdi mesela Trump Ukrayna'daki savaşı bitirmek istiyor. Bu doğrudan bizim için pozitif bir şey. Yani savaş bittiği zaman e, Ukrayna'daki işler kaldığı yerden devam edebilir. Oranın yeniden yapılan, yapılanması için buradaki inşaat şirketleri gidebilir. Döviz getirisi olur. Rusya ile olan e, bir takım işte belki ambargolar gevşetilebilir. Nasıl olsa e, savaş bitti diye. Yani bizim için Ukrayna'daki savaşın bitmesi çok pozitif. Trump olursa bitirecek. Harris olursa mevcut durum gittiği kadar gitsin. Savaş lobisi onlar çünkü demokratlar. Mümkün olduğu kadar savaş uzasın istiyorlar. Bu bizim için kötü. Bunun haricinde de bir farkı yok. Yani Amerikan politikası neyse aynen öyle devam edecek. Yani Trump belki işte Suriye'den, Irak'tan bütün askerleri çekerim diyor. Olabilir, çekebilir ama onun çekmesi de e, doğrudan bizi artık oradan terör tehdidinin ortadan kalkması anlamına da gelmiyor yani. O, o taraftan çok fazla bir beklentimiz olmamalı. Bu İsrail konusunda zaten hangisi daha çok İsrail'den taraf olur diye yarışma içerisindeler. Yani demokratlar da, cumhuriyetçiler de birbirlerine çok benziyorlar bu konuda. Tek ayrıldıkları yer, yani asıl ayrıldıkları yer diyelim Ukrayna konusu. Ukrayna'da da savaşın bitmesi Türkiye için çok iyi. Yani Trump daha iyi Türkiye için.
E, altın yatırımcısı için bir kez daha size sormak isterim. Hani şu ikilemde kalıyoruz. Küçük yatırımcı çeyrek mi alayım, işte küçük gram altın mı alayım? E, bununla ilgili sizin özellikle şu seçeneği değerlendirin diyeceğiniz bir durum var mıdır? Yoksa fark etmez mi? Yani yarım da alabilirsiniz bütçenize göre ya da hayır, eğer paranız varsa işte beş gramlık alın onun yerine. E, kar ve zararda, satışta fark eder mi?
Şimdi ben al sat yapılmasını önermiyorum. Bakın ne diyorum? Geçen sene Ekim ayında alın dedik. Ve aldıysanız da şu anda dolar bazında yüzde elli üç kârdasınız. Çok güzel. Geçen sene Ekim ayında aldınız. Daha bir senesi bile dolmamış. Yani çok güzel. Tutmaya da devam edin diyor. O zaman yani komisyon çok yüksekti bilmem ne diye bir derdiniz yok. Çünkü bir defa alıyorsunuz. Belki bundan üç sene sonra satacaksınız. Önerim bankadan gram altın hesabıyla almanız. Bankadan almanız. Görüyorsunuz hangi fiyattan satıldığını, o fiyattan alıyorsunuz, satıyorsunuz. Bunun haricinde de bana sürekli olarak soruluyor. İşte altın sertifikası mı alayım, altın fonu mu alayım, yok bilmem ne rafinerisinin uygulamasından mı alayım, e, kripto para var karşılığında altın var denilen, öyle mi alayım böyle mi alayım? Bir kere şunun farkında olmanız lazım. Sizin altın almanız istenmiyor. Altın ithalatına kota getirildi. Neden getirildi? Sizin almanız istenmiyor. Sizin almanızı zorlaştırmak için her türlü engel konulacak tabii ki, normal yani. Sizin altın almanızı istemedikleri için altın talebi olmasın diye bu kotayı getirmişler. Ne kadar da akıllıca bir iş yaptık diyorlar, öyle mi? Ama o kadar da para kazandıran bir şey altın. Demek ki sizin para kazanmanız istemiyor. O zaman çok iyi araştıracaksınız. Nereden nasıl ucuza alabilirim? Nasıl şey yapabilirim? Ve ondan sonra da alınca da tutacaksınız. İlla ki fiziki alacağım diye bir derdiniz varsa zaten yani işte kuyumculara, sarraflara falan gideceksiniz. Orada giderken şuna dikkat etsinler. Kaçlık alıyorsun? beş gramlık alıyorsun, on gramlık alıyorsun. O ödediğin para böleceksin, on gramlık alıyorsun. ona böldüğünde bir gramı sana kaça mal oluyor? Ama aynı şekilde gidip mesela şey aldığın zaman, Cumhuriyet altını aldığın zaman bir gramı kaça mal oluyor? Bunları insanlar hesaplamayı öğrensinler bir zahmet. Öyle bedavadan para kazanmak diye bir şey yok. Bak burada yüzde elli üç kazandırmış. yüzde elli kazanmışsın. Hatta başka yerlerden aldın. yüzde kırk kazandın, yüzde otuz kazandın. Dolar bazında diyoruz. Bak çok güzel. Ama ben bunları öğrenmeyeyim.
Yani aldığım şeyi bir öğrenmeyeyim. Böyle bir şey olmaz yani. O yüzden herkes para kazanmak istiyorsa öğrenecek.
Tunç Bey, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
İyi günler dilerim.